Sevgili Altınbaş takipçileri, hepinize selam. Her sene olduğu gibi bu videoda da yine size enleri anlatacağım. Ama öncelikle şunu söylemek isterim. Karanlık bir yılı ardımızda bırakacağız. İnsanın daha önce görmediği bu zor günleri biraz daha sabrettikten sonra iki bin yirmi bir yılı bizi kurtaracak, iyileştirecek, şifalandıracak. Ama en önemlisi ise daha özgürleştirecek, çok daha hareket verecek. Hızlı bir yıl aslına baktığınızda bizi bekliyor. Eğer hazırsanız sevgili Koç burçları, sizden başlayalım. Sevgili koçlar, iki bin yirmi bir yılında üstünüzdeki ataleti, o baskıyı, gerginliği atıyorsunuz ve en hızlı yaşayanı siz olacaksınız. Eski enerjinize, eski gücünüze geri döneceksiniz. Sorumlulukları başkalarına pay edeceksiniz, iyileşeceksiniz ve en önemlisi ise iki bin yirmi bir yılının ikinci yarısından itibaren yüzünüz gülecek. Sevgili boğa burçları, toprak burcunun en narin, en hassas, en bildiğini okuyan burçları sizsiniz biliyorsunuz ki. iki bin yirmi bir yılında yüklerinizden kurtulacaksınız evet, ama hayalinizde olan, planladığınız, hep ertelediğiniz birçok şeyi de iki bin yirmi bir yıl sayesinde yerine getireceksiniz. Geçmişinizden kurtuluyorsunuz. Öfkenizi, gerginliklerinizi, küslüklerinizi, kızgınlıklarınızın hepsini bırakacaksınız. iki bin yirmi bir yılının geçmişten kurtulan burcu siz olacaksınız. Sevgili ikizler burçları, hani sizin için çok hızlı düşünüyor, çabuk duyguları değişiyor derler ya. Aslında iki bin yirmi bir yılında hepimizin duyguları çok hızlı değişecek. Biz size biraz benzeyeceğiz çünkü tutulmalar sizin burcunuzda gerçekleşecek. iki bin yirmi bir yılının üç tutulmasını burcunuzda ve karşıt burcunuzda misafir ederken aslında en hırslananı da siz olacaksınız. Hayatınızdaki tüm engelleri, prangaları koparıyorsunuz. Önünüze geçen engellere inat, hepsinden kurtuluyorsunuz. Özellikle de iki bin yirmi birin Mayıs ve Haziran ayındaki tutulmaların desteğiyle hayatınızı yeniden inşa edeceksiniz. Önünüze geçen engelleri birer birer aşacaksınız. Sorumlulukları mı ailenizdeki diğer üyelere ve bireylere vereceksiniz. Siz hiçbir zaman hayırsız olmadınız ama iki bin yirmi bir yılında en hırslısısınız, bunu unutmayın. Sevgili yengeç burçları, duygusal, duyarlı, zodyağın en küsen kırılan ama kimseye göstermeyen bu özelliğini gizleyen burcu aslında sizsiniz. Son iki buçuk yıldır yedinci evinizde bu kadar gezegen toplanıp dünyayı pandemiye iterken sizi de çok sıkıştırdı.
Öfkenizi, kızgınlıklarınızı, haksızlıklarınızı cebinize doldurdunuz. Sanıyor musunuz ki onlar sizinle gidecek? Hayır. iki bin yirmi bir yılı o kadar güçlü bir yıl ki tarihte az görülen kavuşumlar tekrar yaşanırken aslında sizi azat ediyor. En önemlisi ise heyecanlandıracak sürpriz gelişmeler olacak. Bekarsanız hayatınızı adayacağınız, inanacağınız bir aşka yelken açacaksınız. En önemlisi ise tatmadığınız duyguların içine itecek sizi. O yüzden de iki bin yirmi bir yılı aslında sizin şifalandığınız, iki bin yirmi bir yılının en heyecanlanan burcu siz olacaksınız. Sevgili Aslan burçları, iki bin yirmi bir yılında yedinci evinizde iki tane önemli gezegen yan yana duracak ve bizi aslında dünyayı kurtarmaya çalışacak, dünyayı iyileştirmeye çalışacak. Dünyayı öksürükten kurtarırken sizi ise kararlısı yapacak. Meydanlara döküleceksiniz. Bildiğinizde okuyacaksınız. Hani o yıllardır çektiğiniz kararsızlıklar var ya, beklemede olduğunuz konular, miras, hukuksal konular, haklar, mesafe koyduğunuz insanlar. Bunların hepsinin üstesinden geleceksiniz. iki bin yirmi bir yılı size azim verecek. O yüzden de iki bin yirmi bir yılının en kararlı burcu siz olacaksınız. Sevgili Başak Burçları, iki bin yirmi bir yılında şans gezegeni özellikle yaz aylarından itibaren yedinci evinizde konumlanacak. Bu sizi aslında iyileştirecek. Maddi konularda bolluk verecek. Hayal ettiğiniz işleri yapacaksınız. Ummadığınız insanlar karşınıza çıkacak. Sürpriz gelişmeler yaşayacaksınız. Kimse sizi durduramayacak. Son iki yıldır zaten kendi üstünüzdeki baskıdan kurtuldunuz. Sadece şu karanlık yılda fazla sorumluluk aldınız. Malum kaygılı da burçsunuz. Kaygıya da fazla kapıldınız. Ama iki bin yirmi bir yılı buna izin vermiyor. iki bin yirmi bir yılının Mayıs ayından itibaren en rahat eden burcu siz olacaksınız. O yüreğinizdeki pırpır eden kaygılar var ya, hani hiç yetişemem dediğiniz kaygılar. Her şeyi çok güzel bir şekilde yerine getireceksiniz. En önemlisi ise maddi konulardaki zorlukların üstesinden geleceksiniz. Merak etmeyin, iki bin yirmi bir yılında kimseye muhtaç olmayacaksınız. Sevgili teraziler, hani şu farklı burçsunuz siz ya, rahatsınız, bazen uzaklaşansınız, bazen mesafelisiniz, sizi kimsenin anlamadığını düşünen yegane de burçsunuz. iki bin yirmi gibi karanlık bir yılda kabuğunuza çekildiniz, mesafe koydunuz birçok kişiye ama iki bin yirmi bir öyle mi? Masmavi bir şekilde bizi karşılıyor. İyileştirmek için gün sayıyor. Aslında bizi karanlık yılın elinden kurtarırken size de çok farklı bir enerji verecek. En önemlisi ise Farkınızı ortaya koyarken çevrenizi, semtinizi, şehrinizi, belki de ülkenizi ya da mesleğinizi değiştirme arzusuyla yanıp tutuşan bir terazi burcuysanız fark yaratacaksınız. Fark yaratırken de çevrenizdeki insanlara örnek olacaksınız. Sevgili akrep burçları, iki bin yirmi bir yılının en takdir edileni siz olacaksınız. İçinizdeki adaleti siz dağıtacaksınız. Sevdiklerinizi korudunuz. Zaman zaman kızdınız, kabuğunuza çekildiniz. Özel hayatınızla ilgili ise bir o kadar yoruldunuz. Verdiğiniz fedakarlıkların karşılığını almak için var gücünüzle uğraştınız. iki bin yirmi bir yılı öyle mi halbuki? iki bin yirmi bir öyle bir güçle geliyor ki aslında bize. Biz bunu şu an öngöremesek de hepimizi dönüştürecek, değiştirecek. Özelliklerimizin çok dışına çıkacağız. Bunun başına da sevgili akrepler siz geliyorsunuz. Takdir edileceksiniz. O aradığınız, yıllardır özlem duyduğunuz duyguya bu yıl kavuşuyorsunuz. Sizin sözünüzü dinleyecekler, sizin yönlendirmelerinize kulak verecekler. En önemlisi ise sizinle gurur duyacaklar. Sevgili akrepler, bu yıl aslında bir bakıma sizin yılınız. Yay burçları, kolay kolay bakış açısını değiştirmeyen, kolay kolay inandığından, hissettiğinden ödün vermeyen sevgili yay burçları. iki bin yirmi bir yılında baştan aşağı değişiyorsunuz. O bakış açınızı tamamen yeniliyorsunuz. İlişkiye dair bakış açınızı, çocuk yetiştirmeye dair bakış açınızı, o alışkanlıklarınızın hepsini geride bırakacaksınız. Hele bir de kilo ile ilgili, görünüşle ilgili değişiklikler yapmam ben genelde ya da yapamıyorum diyen bir yay burcuysanız hazır olun. Yenilenirken görüntünüzde de büyük değişiklikler yapacaksınız. Sevgili Oğlak burçları, iki bin yirmi yılında burcunuzda bu kadar gezegen toplanmasaydı ben geçen yıl kara kaplı kitap yazar mıydım? İçine pandemi koyabilir miydim? Bu kadar öngörebilir miydim? İnsanlık bu kadar sıkışabilir miydi? Bu soruların cevaplarını aslında biz bugünlerde evlerimizde otururken siz bunları izliyorsunuz ama iki bin yirmi bir yılı en çok sizi kavrayacak. Size sarılacak. Sebebi mi? Konuşulan siz olacaksınız. Her yerde konuşulan siz olacaksınız. Yer yer kıskanılacaksınız, yer yer sayılacaksınız ama çoğunluktaysa yaptığınız işler, aldığınız kararlar ve ilişkilerinizle konuşulacaksınız. Malum geçen seneden itibaren Dünyayı değiştirmeye çalışan, burcunuzda hareket eden gezegenlerdi. Ama size küçük bir detay vermek istiyorum. Hani şu karanlığa bulayan, bizi maskeye boğan gezegenlerden kurtuldunuz, geçmiş olsun. Bu da demektir ki iki bin yirmi bir yılının ikinci yarısından sonra çok güzel konularla ilgili de konuşulacaksınız. Özellikle kendi işiniz varsa, işinizle ilgili problemler varsa iyiye doğru gideceğinden de hiç şüpheniz olmasın. Sevgili Kova burçları, iki bin yirmi bir yılının en şanslısı sizsiniz. Malum yüzyıllarda bir olan iki gezegenin kavuşup sizin burcunuza taşınması aslında dünyayı sadece pandemiden kurtarmayacak, dünyanın öksürmesini durdurmayacak, bireyselleşmeyi ön plana sürecek ve burada sizin özelliklerinizi dünya genelinde yaşıyor olacağız. Sizin bireyselliğiniz, sizin takdir gören taraflarınız ön plana çıkarken özel hayatınızda da büyük düzenlemeler yapacaksınız. En önemlisi ise problemli ilişkileri olan bir kova burcuysanız iki bin yirmi bir yılının Mayıs ayından itibaren kendi hayatınızda yeni başlangıçlar yapmaya başlayacaksınız. iki bin yirmi bir yılının sevgili kovalar, siz en şanslı burcusunuz. Sevgili balıklar, iki bin yirmi bir yılında Jüpiter burcunuza misafir olacak. Kimi zaman hava burcunda hareket edecek, kimi zaman sizin burcunuzda hareket edecek. Ben bunu uzun uzun bir kitapta aslında toparladım. Bir gün fırsatınız olursa bakın derim. Ama bu videoda iyileşeni olan sizi ilan ediyor gökyüzü. Bunu belirtmek isterim. iki bin yirmi bir yılında bütün yaralarınızı sarıyorsunuz. Özellikle aile içindeki gerginlikler, geçmişten kalan güvensizlikler, kararsızlıklar, özellikle de hukuksal ve mirassal konularınız varsa, şunlar çözülsün kurtulacağım diyen bir balık burcuysanız iyileşiyorsunuz. iki bin yirmi bir yılı önce sizi iyileştiriyor. Sevgili Altınbaş takipçileri, bu videonun altına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. iki bin yirmi bir yılı ilk önce geldiğini bize hissettirmeyecek, tıpkı iki bin yirmi gibi, ama iki bin yirminin ne kadar yıktıysa tam tersini yapacak. Bizi iyileştirecek, toparlayacak. En önemlisi ise tüm burçların özelliklerini değiştirecek. Çok daha kalıbımızdan çıkacağımız, çok farklı özelliklere bürüneceğimiz bir kova çağını başlatıyor. Bu detayı da sizinle paylaşmak isterim. Sevgiler.